Siz isterseniz o database'i de şirketin kurucusu olarak değiştirebilirsiniz. Oynanabilir bir şey.
Tabii erişim yetkisi de bir kişide. Mer- da, o da merkezi.
Evet. Ama aynı zamanda da şey de yapabilirsiniz. Ee, oradaki o datada oynama yaparak şeffaflığı da bozabilirsiniz ve hacklenebilirsiniz. Çünkü tek bilgisayar hacklemek çok daha kolay.
Evet.
Ama e, blockchain'de baktığımız zaman aynı bilgi tek bilgisayarda değil milyonlarca bilgisayarda duruyor. O yüzden de sizin aynı anda milyonlarca bilgisayarı e, hacklemeniz gerekebiliyor. E, ve bunu hani blok zinciri şöyle düşünmek lazım. Hani ince bir şeffaf boru olarak düşünün. Bir tane mavi bilye attınız, bir tane sarı, bir tane yeşil attınız. O renkleri bir daha değiştirme şansınız yok. Bir blok bir kere üretildiği zaman değiştiremiyorsunuz. O yüzden de bu kalıcı şeffaf bir şekilde aslında e, çok daha güvenilir bir ortam sağlıyor. Bu birincisi. İkincisi, buna rağmen hacklenmeler ol- olmuyor mu? Çok fazla oluyor.
Evet.
Özellikle e, Metaverse e, girişimi yapan birçok projede çok fazla hacklenme görüyoruz.